Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Sevgili minik dostlarım, hepiniz Mini Kent'e hoş geldiniz. Bugün de yine bugün de birlikteyiz ve yine bugün de keyifli miyiz arkadaşlar? Neler yaptınız bugün? Hava da çok sıcak biliyorum ama bence eğlenceli şeyler yapabilirsiniz. Bugün de yine güzel etkinlikler yapacağız. Hatta dışarıya çıktığınızda, baktığınızda güzel ve büyük ağaçlar görüyoruz değil mi? Ve bunların yaprakları yerlere düşüyor. Ben de dedim ki çok güzel yapraklarla ilgili boyama etkinliği yapabiliriz arkadaşlarımla. O zaman hadi gelin birlikte yapraklarla hem de değişik değişik yapraklarla güzel bir boyama etkinliği yapalım birlikte. Bakar mısınız? Her biri de farklı farklı. Yani birisi uzun, birisinde üç yaprak var. Diğerinde de üç yaprak var ama yine şekli farklı. Ve burada da tam kalbe benzeyen bir yaprak şekli var. Şimdi biz bunları kağıdın altına koyup üzerini boyayacağız ve yaprağın deseni kağıdın üzerine çıkacak arkadaşlar. Hemen bunu deneyelim birlikte ve böylelikle Tanrı'nın yaratmış olduğu bu harika yaprakları birlikte incelemiş olalım. Şimdi arkadaşlar yaprakların tersini bu şekilde koyuyorum ve üzerine bir kağıt koyuyorum. Buna biz baskı deseni diyoruz. Hatta başka şekillerden de bu baskı desenini yapabilirsiniz. Bir tane koyu yeşil. Bu renkle bir başlayalım bakalım. Bakalım yaprağın deseni nasıl gözükecek? Bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Bakalım o üç tane yaprağı çıkıyor mu şu anda? Hemen bakalım. Evet, bir, iki ve üç. Üç tane çizgisi gözüktü şu anda yaprağın.
Ve bir de diğer yaprakları deneyelim bakalım. Bu uzun yaprağı da deneyelim. Bakın bu şekilde bir tane de uzun yaprak deneyelim. Onu da belki biraz daha açık bir renk yapabilirim. Evet, bunu biraz daha açık bir renk yapıyorum. Siyah kenarla da şöyle belirtebiliriz. Bir tane daha yapalım. Evet, onu da bakalım. Onu da ne renk yapsak? Bir tane mor renkle yapalım. Bakın mor renkle yapınca biraz daha belirgin oldu. Evet. Yaprağın deseni ve şöyle gördüğünüz gibi çizgileri daha belirgin oldu. Ve şimdi yaprağımız yere düştü. Şimdi ben de onu arıyorum. Nerede bu yaprak diye. Bakın bu da tam üç yaprak. Şimdi bir de şu büyük yaprağı yapalım. Bakalım. Bir tane de büyük yaprak yapalım. Bence bu büyük yaprak daha belirgin olacak. Evet, hatta boyalarımın içine bir bakalım. Başka bir boyayla. Tamam, kuru boyamız yokmuş. O yüzden pastel boyayla yapacağız. Bu sefer de turuncu yapalım arkadaşlar. Bu daha büyük bir yaprak. Şimdi şöyle bu sefer biraz bastırmadan hafif bir şekilde şöyle bastırmadan yapmaya çalışıyorum.
Evet, bu da büyük yaprağın deseni. Bakın bu daha belirgin, daha iyi oldu. Hatta biraz bastırıyorum şimdi. Bastırınca daha da belirgin oldu. Bakın bu yaprağın deseni daha belirgin oldu. Diğerlerini de turuncuyla bir daha deneyelim bakalım. Bakın bu daha güzel. Çizgileri, şekli daha belirgin oldu. Bunu bir tane daha yapalım. Turuncuyla yapalım. Çünkü turuncuyla çok güzel belli oldu. Bir tane de turuncuyla yapalım. Bunu da şu üç tane olan. Evet, gözükmeyince. Bakın turuncuyla gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bu sefer üç tane yaprağı daha belirgin oldu. Yaprak desenlerini hiç çizmemize gerek kalmadan direkt kağıda bu şekilde çizmiş oluyoruz. Evet, bir tane daha yapalım. Ama bu sefer farklı bir renk yapalım. Hangi renk yapsak? Mavi yapmadık. Bir tane de maviyle deneyelim. Bakalım. Maviyle deniyoruz. Bakalım. Evet, maviyle de çok güzel oldu. Bakın, daha belirgin. Evet, maviyle de çok güzel oldu arkadaşlar. Yaprağın şekli. Bakın uzun yaprak, geniş olan yaprak, üç tane dallı olan yaprak. Hadi bunu da deneyelim. Bunu da yine farklı bir renkle yapalım. Onu da hangi renkle bir daha bakalım. Yeşille yaptık. Acaba kahverengiyle yapsak bakalım nasıl olur?
Evet, kahverengiyle de bu da belirgin oldu. Üç tane yaprak burada da var. Evet, aslında küçük yapraklardan da toplayabilirdim ve küçük yaprakları da deneyebilirdik. Bakalım. Devam ediyoruz. Evet, dört tane yaprak ve işte arkadaşlar dört tane yaprağın gördüğünüz gibi gölgesi oldu. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde yaprak veya başka desenlerin de resmini diğer tarafa boyayarak yapabilirsiniz. Şu anda ben yapraklardan yaptım. Hatta birazdan yapraklardan başka bir resim de yapacağız. Ama önce bir çizgi film izleyelim birlikte ve daha sonra da Tanrı sözüyle tekrar buluşacağız birazdan. Görüşürüz.
Bunny hop, bunny hop to the right. Bunny hop, bunny hop into the light. Bunny hop, bunny hop to and fro. Bunny hop, bunny hop, here we go. Spin and twist, hands in the air. Spin and twist, hands everywhere. Spin and twist every day. Spin and twist, and that's the way. Rock and roll, do a step. Rock and roll, shake a leg. Rock and roll, join us too. Rock and roll, we'll dance with you. Dance to the beat, up and down. Dance to the beat, round and round. Dance to the beat, side by side. Dance to the beat, left and right. Rumba, rumba, shake, shake. Eyes open, wide awake. Cha-cha-cha, you got it right. Keep dancing all the night. These are awesome dance moves. Look at you dance to the groove. One, two, three. Hey, hey, hey. Four, five, six. Hooray!
Lazy panda, lazy panda, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Clumsy panda, clumsy panda, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Hungry panda, hungry panda, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Cool panda, cool panda, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Pretty panda, pretty panda, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Happy family, panda family, where are you? Here we are, here we are, how do you do?
Evet arkadaşlar, ben sizi beklerken bir taraftan kuru kalemlerle yaprakları boyamaya çalıştım ve kuru kalemlerle daha da güzel oldu. Daha da belirgin oldu yapraklar. Yine de her ikisiyle de denemiş olduk. Evet arkadaşlar, birazdan da yine dediğim gibi farklı bir şey, şekil göstereceğim. Ama şimdi güzel bir hikaye var. Bu hikayeyi birlikte izleyelim ve öğrenelim. Evet, Adem ve Havva hakkında bu hikayemiz arkadaşlar. Adem ve Havva Tanrı'nın yaratmış olduğu Adem bahçesinde istedikleri gibi dolaşabiliyorlardı ve bütün hayvanlarla ilgileniyorlardı. Tanrı onlara bu ağacın meyvesinden yememesini söyledi onlara. Çünkü bu ağacın adı iyilik ve kötülüğü bilme ağacıydı. Ama bir gün yılan gelip onları kandırmak istedi. Bu ağaçtan yemeleri için onları kandıracaktı. Hemen Havva'ya gidip neden bu ağacın meyvesinden yemiyorsunuz? Çok güzel meyveleri var. Tanrı bize o meyveden yemememizi söyledi. Diğer bütün ağaçlardan yiyebiliriz ama bu ağaçtan yememeliyiz ve Tanrı'ya itaat etmeliyiz dedi.
Ama yılan, yerseniz hiçbir şey olmayacak. Sadece her şeyi daha iyi anlayacaksınız. Bu ağacın meyvesinden yerseniz hiçbir zarar görmeyeceksiniz. Ha, Havva'nın hoşuna gitti ve gerçekten merak ediyordu. Ve o ağacın meyvesi çok güzel gözüküyordu. Ve dayanamayıp aldı, yedi ve hemen Adem'e de verdi. Ve o meyveyi yedikten sonra her şeyin farkına vardılar. <gasps> Çıplak olduklarının farkına vardılar. Hemen kendilerine gidip ağacın yapraklarından kendilerine kıyafet yaptılar. Ve Tanrı bahçede gezerken onların ne yaptığını çok iyi biliyordu ve onlara seslendi. Adem, neredesiniz? Biz saklanıyorduk. Çünkü çıplak olduğumuzu fark ettik. Tanrı, nereden biliyorsunuz çıplak olduğunuzu diye sordu. Ve Adem de meyveden yedik ve o bana o meyveden verdi. Ve Havva da bu meyveyi yediği için o da hemen yılanı suçladı tabii ki. Bize bu meyveyi yememiz için yılan söyledi. Ve Tanrı yılanı da böyle bir şey yaptığı için çok kızdı. Çünkü o meyveden yememeleri gerekiyordu. Tanrı'nın sözünü dinleyip itaat etmeleri gerekiyordu. Ve gerçekten Adem de Havva da çok üzgünlerdi böyle yaptıkları için. Evet, sonra da o güzel bahçeden ayrılmak zorunda kaldılar. Çünkü Tanrı'nın sözünü dinlemediler ve artık o bahçede kalamazlardı. Ve Tanrı onlara çok güzel kıyafetler dikip verdi ve öylece o bahçeden ayrıldılar. Ve arkadaşlar gördünüz mü, kendilerine yapraklardan kıyafet yapmışlardı. Ve bu yüzden de biz de bu yapraklardan çok şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi boyama yaptık ve şimdi de hemen bir tane resim yapalım yapraklardan. Evet, makas ve yapıştırıcımı da aldım. Şimdi arkadaşlar bu yapraklardan ne yapacağım? Önce bir daire kesiyorum. Ben bu yapraklardan bir kuş yapacağım. Evet, bu kuşun kafası olacak. Ve kuşun kanatlarını yapacağız. Kuşun gövdesini de yapalım.
Evet, kuşun gövdesi ve kanatları. Evet, böyle üç tane yaprağı olan, yani bu şekilde üçlü yaprak ve bir tane daha. Bu şekilde bunlar da kanatları olacak arkadaşlar. Kanatlarını da yapalım hemen. Evet. Kanatları ve ona şöyle gözler yapalım. Kalemle de boyayabilirsiniz. Ve tabii ki gagası da. Ve, ve arkadaşlar şöyle de kuşun kafasındaki, evet, onu da yaptık. Ve üç tane de şöyle, evet, saçlarını da yaptık. Ve ayaklarını da çizebiliriz. Evet arkadaşlar, kuşumuzun kanatları, kafası ve vücudunu yaptık. Hatta bu yaprakları boyayabilirsiniz de. Hatta sulu boyayla da boyayabilirsiniz. Bakalım, pastel boyayla da boyayalım. Sulu boyayla da boyayabilirsiniz ve kuruyunca da bu renkli renkli bir kuş olsun. Kanatları renkli renkli olsun.
Evet. Gördüğünüz gibi hem yaprakların üstünü boyayabilirsiniz, hem kağıda boyayabilirsiniz, hem de böyle desen ve şekil yapabilirsiniz. Evet, Tanrı'nın yaratmış olduğu harika ve güzel yapraklar ve çeşit çeşit yapraklar. Başka ne renk yapalım? Tamam, sadece bir kanadını renkli yapalım ve bu da bizim yaprak çalışmamız olsun. Evet, gördüğünüz gibi hem boyadık hem de resim yaptık. Şöyle ileriye doğru da iteyim. Evet arkadaşlar, yapraklardan gördüğünüz gibi çok şeyler yapılabiliyor. Adem ve Havva da kendilerine kıyafet yapmışlardı, gizlenmişlerdi. Evet, bugünkü hikayemiz de Adem ve Havva ile ilgiliydi ve yapraklar da gerçekten Tanrı çeşit çeşit yarattı ve her biri de farklı farklı özelliği var ve bunu da görüyoruz ve bunun için de Tanrı'ya şükrediyoruz. Ve arkadaşlar aynı zamanda da süremiz doldu. Size veda etme zamanı geldi. Siz de şimdi gidin güzel yapraklar toplayın ve hemen bu güzel etkinliği yapın bence arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.